Merhaba değerli izleyiciler. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Türkiye medyasında başarıya ulaşan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan güzel görüntüler sunacağız. Yemin dizisiyle başarıya ulaşan ikili dizi bittikten sonra da aşk yaşayarak ilişkiye devam ediyor. Yakında evleneceklerini söyleyen çiftlerin mutlu görüntülerini, aşk dolu paylaşımlarını kanalımda sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.